Gülben, Gülben bir durur musun? Ortada bir felaket yok, varmış gibi davranmanın lüzumu da yok.
Var işte abla. Mahvettik her şeyi. Esat bıktı benden. Nereden başıma böyle bir iş aldım dedi abla ya. Gördüm onu gözlerinde.
Ne oluyor Gülben? Niye bağırıyorsun?
Yok bir şey baba.
Ne yaptı Esat? Yine ortadan kayıp mı oldu? Kaçtı mı Esat?
Kaçmadı baba ama kaçacak. El birliğiyle kaçıracağız, hiç merak etme.
Han ne oluyor? Esat caydı mı?
Yok baba, o kadar değil. Sadece biraz surat astı.
Neden ama ne oldu?
Ya işte evlenince bizim alt katta yaşayacaksınız dedik. Damat efendi cinnet geçirdi.
Ne? Delirdiniz mi siz? Kız gidip buradan kurtulacak derken bir kurban daha mı getiriyorsunuz? İnci'den ders alamadınız mı hala? Olmaz o iş. O çocuğu kendinize benzeteceksiniz. Bırakın da kendi düzenlerini kursunlar. Normal insanlar gibi yaşasınlar. Bize benzetmeyin çocuğu. Bırakın da Gülben ona benzesin.
Biz o kadar mı kötüyüz baba?
Kötüyüz tabii. Bunu en iyi sen biliyorsun Han. Bu eve gelenin hayatı sönüyor. Ben boşuna mı tutturuyorum bunlar gidip evlensin diye? Gitsinler, hayata karışsınlar. Senin yaptığını yapmasınlar. Kürkçü dükkanına hapsolmasınlar diye.
Dönsen bir dert, dönmesen bir dert. Ben ne yapacağımı şaşırdım ya.
Sen ne yaparsan yap kendini kurtarırsın Han. Ama o üçü, bu üçü annelerine benzeyecek diye ödüm kopuyor benim. Neriman okuyacak, gidip kendi hayatını kuracak. O tamam. Ama Safiye'nin tek şansı o Naci. Gülben'in de tek şansı Esat. Garip garip şeyler yapıp uzaklaştırmayın onları.
O kadar mı acınacak durumdayız biz senin gözünde baba ya? Ha? O yüzden mi gidip gidip kollarına yapışıp evlenin bizim kızlarla deyip duruyorsun?
Evet, o yüzden deyip duruyorum Safiye. Sevdiklerinize kavuşabilin diye. Ananızdan kalan manyaklıklar yüzünden ayrı kalmayın diye.
Bizim böyle olmamızda tek suçlu annem değil ama.
Doğru. Bir suçlu da benim. O zaman karışmadım. Ama şimdi karışıyorum işte. Hayatınızı mahvetmenize izin vermeyeceğim. Gülben evlenip gidecek buradan. Ve sen onu özlediğin zaman tıpış tıpış kardeşinin ziyaretine gideceksin. Normal aileler gibi.
Bağırma ablama baba. Elinden geleni yaptı o benim için. İstemeye geldiler, sesini bile çıkarmadı. Tamam bağırma.
Senin söylediğini kulağın duyuyor mu Gülben? Tabii ki gelip isteyecekler. Bunun başka yolu yok çünkü. Doğru dürüst bir söz bile kesemedik. Gıkını çıkarmadı insanlar. O Esat delikanlı gibi geldi, sahip çıktı sana. Kim yapar bunu Gülben? Ama azıcık da siz ayak uydurun artık. Burnunuzdan kıl aldırmıyorsunuz be. Kurallar da kurallar. Yarın bir gün o çocuğu iç güveysi getirirsiniz buraya.
Tamam baba yeter.
Rahmetli de az çekmedi elinizden. Plastik tabaklarda yemek koydunuz önüne. Kafasında boneyle dolaştırdınız. Kaç gün salona sokmadınız kızcağızı be. Delirtmeyin beni. Şurada 3-5 yıl ömrüm kaldı. Bırakın da onu huzurla geçireyim. Artık kimsenin kıvranmasını, eziyet çekmesini istemiyorum. Biraz hevesleniyoruz. Hevesimiz kursağımızda kalıyor ya. Şuncacık mutluluğa hasret kaldık be.
Aklı gidip geliyor biliyorsunuz.
Aklı gayet yerindeydi abi. Uzun zaman sonra ilk defa gerçek şeyler söyledi. Hiç öyle bakma abla bana. Ya siz sürekli, sürekli şikayet ediyorsunuz ama değişmek için hiçbir şey yapmıyorsunuz. Ya abla sen hatırlıyor musun? Abim seni şu odana kilitlemişti. Esat'a kaçma, evine zorla girip saçma sapan şeyler yapıp kendini rezil etme diye. Bak şimdi hayatına geldiğin yere bir bak. Evlenmek üzeresin. Ama şimdi sen kendini buraya kilitliyorsun. Neden? Neden abla? Neden bunu yapıyorsun? Ben anlamıyorum.
Anlayamazsın Neriman. Anlayamazsın sen. Ne yaşadın? Ne gördün ki anlayacaksın sen? Neyi anlayacaksın?
Özür dilerim. Yaşım tutmadı. Annemden yeterince eziyet göremedim diye özür dilerim. Ama siz o açığı kapatmak için yeterince çalıştınız. Hiç merak etmeyin. Şimdi hiçbir şeyi bahane etmeyin artık. Çünkü hayat sizin yüzünüze güldü. Siz hala ağlıyorsunuz.
Çok iyi. Kendi kardeşim bile beni anlamıyorsa Esat nasıl anlasın zaten.
Haklılar.
Bizim değişmemiz lazım. Esat da haklı. Senin gitmen lazım Gülben.
Yapabilecek olsam sence...
Yapacaksın. Biz de yardımcı olacağız sana.
Biz zaten onu yapmıyor muyuz abla?
Yapmıyoruz Han. Biz işimize geldiği gibi davranıyoruz. Ama yeter artık, bitti. Bu kız bu evden gelin çıkacak.
Demesi kolay. Sen çık bakalım abla şu kapıdan 2 metre ilerleyebiliyor musun? Değil ki ailen olmadan başka bir evde yaşayabilirsin. Hadi.
Giderim.
Git hadi.
Giderim. Söyle nereye gideceksen söyle gideyim.
Öyle mi?
Öyle.
O zaman benim o gelin gittiğim eve gel. Ispatla beni yalnız bırakmayacağını. Kopamayacağımızı. Hayatımda olacağını ispatla abla. Hadi. Hepsi bir oldu. Nerede ne zaman hata yapacağım diye gözümün içine bakıyorlar.
Kim?
Esat'ın ailesi. Çok yalnız hissediyorum kendimi onların yanında. Ben siz ailemsiniz diye sadece burada kalmak istemiyorum ki. Siz beni hor görmüyorsunuz, garipsemiyorsunuz. O yüzden de buradan gitmek istemiyorum. Ev dediğin kabul gördüğün yer değil midir zaten? Benim evim de burası, ne yapabilirim? Kimse beni anlamıyor. Herkes kapris yaptım sanıyor.
Kimse benim kardeşimi hor göremez, tamam mı?
Hep söz, hep laf. Görüyorlar işte abla. Çiğ çiğ yiyorlar da ruhum bile duymuyor. Alay ediyorlar hep benim arkamdan. Ne olmuş bu kıza deyip dedikodumu yaptıklarında sen orada yoktun ama ben oradaydım. Ablası tuhafmış, annesi hastaymış diye gözümün önünde konuştular.
Damat bohçamız hazır. Ara kaynananı. Ne zaman gelelim de sor. Hadi. Hadi. Görelim bakalım el mi yaman bey mi yaman? Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben Allah'ım, ne olur yardım et. Verdim mi ben buna su acaba? 1, 2, 3, 4.
5, 6, 7, 8. Huzurlarınızda en büyük keriz. Siyah, pembe, en büyük Safiye. Sağdan soldan en büyük ablan. Yengeler, mengeler, bozulacak dengeler. <laughs> <laughs> Yenilen pehlivan güreşe doymazmış ya. Sizinki de o misal. Ama bu sefer biz kazanacağız Safiye. Gideceğiz onlara göstereceğiz günlerini. Anneniz sizi yalnız bırakmayacak. O Esat buraya taşınmadığına pişman olacak. Aa, ama sen evden çıkamıyordun ya. Doğru. Unutmuşum, sorry. Neyse. Gülben zaten hayal kırıklığına alışık. Bir eksik, bir fazla fark etmez. <laughs> Siyah, pembe, en büyük hasibe. Siyah, pembe, en büyük hasibe. Siyah, pembe, en büyük hasibe.
Abla, neden geleceğim diyorsun kıza? Bak umutlandı boşu boşuna. Yanlış anlama ama sen Naci için bile dışarı çıkmadın.
Gülben için yaparım.
Peki bırak oraya gitmeyi. Arabaya nasıl bineceksin? Bana onu söyler misin?
E bir zahmet onu da sen düşün artık. Git temiz, havadar şöyle koskocaman bir araba bul. Dip dibe oturmayacağımız.
Peki ya oraya gittiğinizde bir sıkıntı olursa? Ne bileyim örümcek ağı falan görürseniz?
Yeter Han, yeter. Ben zaten annemden yeterince dinliyorum bu senaryoları. Korkayım, yerimden kıpırdayamayayım, şu kapıdan adımımı atamayayım diye zaten elinden geleni yapıyor. Allah rızası için bir de sen üstüme gelme benim. Lütfen.
Tamam abla. Ben götürürüm sizi. Kapıda da beklerim. Sonra da beraber döneriz. Yapacağız. Yapacaksın. Merak etme.